Kanalımıza hoş geldiniz. Welcome to Cambodia. Auto videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bugün sizlere yeni 2025 TOGG T10X hakkında tüm merak ettiğiniz detayları açık ve anlaşılır bir şekilde aktaracağım. Türkiye'nin yerli ve milli gururu olan bu model hem tasarım çizgileriyle hem de sunduğu yenilikçi teknolojilerle otomobil dünyasında ses getiren bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Modern görünümü, güçlü hatları ve segmentine göre oldukça iddialı özellikleriyle T10X yalnızca bir elektrikli otomobil değil, aynı zamanda geleceğin ulaşım anlayışını temsil eden bir model olarak dikkat çekiyor. Gövde yapısında kullanılan aerodinamik detaylar aracın hem daha verimli kullanılmasını sağlıyor hem de şehir içi ve şehir dışı kullanımda üstün bir sürüş deneyimi sunuyor. Özellikle far tasarımlarındaki keskin hatlar ve arka bölümdeki bütünleşik LED imzası aracın karakterini daha da güçlendiriyor. İç mekanda ise kullanıcıları premium seviyede bir konfor alanı karşılıyor. Geniş dokunmatik ekranlar, tam dijital gösterge paneli ve yapay zeka destekli sürüş yardım sistemleri bu modelin en önemli özellikleri arasında yer alıyor. Kabin içerisinde kullanılan malzeme kalitesi segmentteki pek çok rakibine göre daha üst seviyede tutulmuş durumda. Bu da sürüş esnasında hem konforu artırıyor hem de modern bir atmosfer oluşturuyor. 2025 TOGG T10X'in en dikkat çekici özelliklerinden biri sunduğu menzil kapasitesi oluyor. Güçlü batarya seçenekleriyle uzun yolculuklarda dahi kullanıcıya güven veren bir performans ortaya koyuyor. Hızlı şarj teknolojisi sayesinde bataryanın kısa sürede dolabilmesi günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. Ayrıca farklı sürüş modları sayesinde kullanıcı ister ekonomik, ister daha dinamik bir sürüş deneyimi elde edebiliyor. T10X aynı zamanda gelişmiş güvenlik özellikleriyle de öne çıkıyor. Çarpışma önleme sistemleri, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve çevre görüş kameraları aracı çok daha güvenli ve akıllı bir hale getiriyor. Özellikle şehir içi kullanımda park asistanı ve otomatik frenleme sistemi sürücülere büyük avantaj sağlıyor. Geniş bagaj hacmi ve arka koltukların sunduğu yaşam alanı aile kullanımı için oldukça ideal bir yapı oluşturuyor. Çocuk koltukları için ISOFIX bağlantıları pratik bir kullanım sunuyor. Aynı zamanda sessiz çalışan elektrik motoru sayesinde yolculuklar çok daha konforlu hale geliyor. Süspansiyon yapısındaki iyileştirmeler bozuk yol şartlarında dahi titreşimleri minimum seviyeye indiriyor. Bu da uzun yolculuklarda sürücünün ve yolcuların daha az yorulmasını sağlıyor. Dijital ekosistem entegrasyonu ise T10X'i geleceğe hazırlayan en önemli unsurlardan biri oluyor. Araç içi yazılımların güncellenebilir yapıda olması teknolojik gelişmelere hızlı şekilde uyum sağlamasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda akıllı cihazlarla tam uyumlu çalışan bir B.